Kazova direnişini sanırım bütün Türkiye bilir. 2013 yılında Kazova işçileri Kazova Direnişi 2013 adlı bir koleksiyon sergisi, defile düzenlediler. Birçok sanatçı, oyuncu da buraya destek sundu. O günlerde bir hak mücadelesiydi ve çok ciddi bir yankı bulmuştu. Oysa ki bu direniş bugün haksız, hukuksuz altı operasyonun gerekçesi haline getirilmeye çalışılıyor. Tam 12 yıl sonra Kazova direnişi kriminalize edilmeye çalışılıyor. Bugün 32 belediye çalışanı haksız ve hukuksuz bir şekilde gözaltına alındı. Savcılık gözaltı gerekçesi olarak 12 yıl önce belediyelerin bu işçi direnişine verdiği desteği yargı konusu yapmaya çalışıyor. Oysa sadece bu belediyede çalışanlar ve belediyelerin sosyal sorumluluk çerçevesi ile bile değerlendirildiğinde buradaki defilenin dayanışmalarına hiçbir sakınca olmadığını hepimiz biliyoruz. Oysa mesele burada ne belediyedir ne de başka bir şeydir. Mesele burada aslında belediyeleri, muhalif belediyeleri kriminalize etmek, muhalif belediyelerin toplumla, toplumsal mücadelelerle, işçi direnişleriyle, kadın mücadelesiyle yan yana gelmesini engellemek ve muhalif belediyeleri kriminalize ederek onların etki alanlarını sınırlandırmaya dair çok ciddi bir operasyonel süreçle karşı karşıyayız. Daha önce söylemiştik, bir kez daha söyleyelim. Bu asla İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığından bağımsız değil. Bu asla muhalifleri sindirme, kriminalize etme anlayışı, genel anlayışından bağımsız değil. O anlamıyla bu operasyonu da operasyona gerekçe olarak ortaya konulan Kazova direnişin krimine edilme çabalarını da buradan kınadığımızı ifade etmemiz gerekiyor.